Herkese merhaba. Mankenimiz yüze kırk otuz santim koli ölçülerinde. Kolinin içerisinden bir adet üst gövde, bir adet ara borumuz, bir adet de alt tablamız bulunmaktadır. Borunun altındaki vidamızı gevşetiyoruz. Tablanın kıvrımlı yeri alt tarafta kalacak şekilde vidamızı yerine monte ediyoruz. Asansörlü mekanizma sayesinde ürünün boyunu, yükseklik ayarını yapabilirsiniz. Minimum yüz elli santim, maksimum yüz yetmiş beş santime kadar çıkar. kırk altı beden terzi mankeni modelimiz. Göğüs yüz on, bel seksen altı, basen yüz on dört, göğüs düşüklüğü yirmi yedi buçuk, gövde boyu yetmiş iki santim gelir. Hem dikey hem yatay iğne batırabilirsiniz. Metal kapaklıdır. otuza iki ribana kumaş kaplıdır. Ürünlerimizi yedi yirmi dört açık olan online mağazamız w w w nokta istanbulmanken nokta com nokta t r'den satın alabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz ücretsiz kargo ile kapınıza kadar teslim edilmektedir. Ayrıca N on bir, Trendyol, Gitti Gidiyor, Hepsiburada, Çiçek Sepeti sanal platformlarında da mağazalarımız bulunmaktadır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.